Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Huawei Y beş iki bin on dokuz modelin arka kapağı nasıl sökülüyor onu size paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için evvela sim kart yuvasını çıkarmanız gerekiyor. Sim kart yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanıyoruz. Kendi iğnesi derken bunlar standart zaten. Bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Şöyle bastırıyoruz. Evet, sim yuvasını çıkardık. Çıkardıktan sonra ince bir aparatla şu kenardan aralayarak arka kapağı sökebilirsiniz. Eğer ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Biz daha önce söktüğümüz için biraz daha basit oluyor. Bilginiz olsun. Bizim kolay sökmemiz sizi yanıltabilir. Buna göre dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, cihaza takılmayın çünkü cihaz eğitim cihazı olduğu için cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapmaktayız. Ve arka kapağı sökerken ses kısmı artı tuşu ve power tuşuna dikkat etmeniz gerekiyor. Filmli olduğu için elinizdeki aparat zarar verebilir. Zarar vermemesi için çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı bu şekilde çıkarabilirsiniz. Bu cihaz daha önce açılmamış. Peki nereden belli oluyor açılmadığını? Hemen onu söyleyelim. Bu da çok önemli bir husus. Şurada gördüğünüz gibi cıvatların üstünde etiket oluyor. Hem anakartın üzerinde hem şarj soketinin üzerinde. Evet, bu ilk defa sökülüyor. Gördüğünüz gibi. Arka kapağı söktükten sonra bataryanızın şiş olup olmadığını görebiliyorsunuz. Kameranın lensini temizleyebiliyorsunuz. Bu ara filmi kontrol edebiliyorsunuz. Şarj soketi bozuk olduğu zaman değiştirebiliyorsunuz. Buzzer dediğiniz şu parça değiştirebiliyorsunuz. Evet, sadece arka kapağı sökerek bunları yapabiliyorsunuz. Power tuşu çalışmıyorsa değiştirebiliyorsunuz. Hemen yerine takalım. Takarken de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmli olduğu için bazen kısılabiliyor. Kenarına göre zarar veriyor. Dikkat edin lütfen. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.